Değerli gençler merhaba, Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yoğunluktan dolayı maalesef video çekemedim. Ama bu videodan sonra artık seri bir şekilde videolarımız devam edecek. Siz de yorumlara hangi konularla ilgili video istiyorsanız o videoları, o konuları yazarsınız. Ona göre ben videoları çekerim. Ve haftalık iki video, bazen üç video olmak üzere video serisine devam edeceğiz. Buradaki videomuz YouTube kanalları ile ilgili olacak. Sırasıyla ben bütün derslerde takip etmeniz gereken veya tavsiye edilen kanalları bir bir söyleyeceğim. Şimdi gençler, videolara baktığımız zaman, YouTube kanallarına baktığımız zaman her YouTube kanalı maalesef her öğrenciye hitap etmiyor. Frekansınız hangi video kanalıyla uyuşuyorsa o kanaldan devam edin. Yani ikide bir işte A kanalından başladınız, izlediniz, olmadı B kanalı, izlemediniz C kanalı şeklinde olmasın. Kendinize bir kanal belirleyin ve o kanalın videolarına, video sırasına göre de konuları bitirmeye çalışın. Matematikten başlıyoruz. Matematikte kolay bir seviye olarak başlayan kanal Şenol Hoca gençler. Daha sonra Rehber Matematik, Matematiğin Güler Yüzü, benim hocam İlyas Hoca'yı kesinlikle tavsiye ederim ve en sonunda Vural Hoca, yani Hocalara Geldi'yi tavsiye edebilirim. Geometride maalesef fazla bir kanal tavsiyesinde bulunamayacağım. Çünkü YouTube'a baktığınız zaman aşırı böyle kaliteli diyebileceğimiz maalesef kanallar yok. Ama ilk sırada Kenan, Kenan Kara'yı tavsiye edebilirim gençler. Daha sonra Hocalara Geldi'ye bakabilirsiniz. Fiziğe geldiğimizde sayısal derslerden devam ediyorum. Fiziğe geldiğimizde Fizikle Barış kanalı. Yine benim hocamda da Barış Hoca aynı şekilde anlatıyor. Onun yanında Umut Öncül ve V I P Fiziği dinleyebilirsiniz. Kimya, birinci sırada Kimya Adası gençler. Daha sonra bizim hocalar ve son olarak da benim hocam Gürkan Hoca'yı dinleyebilirsiniz. Biyoloji kanalına geldiğimizde ise biyolojiden Selin Hoca. Selin Hoca biliyorsunuz görsel daha fazla. Onun yanında P D F'ler var. Oradan hem P D F'yi indirip hem de görsellere bakarak biyolojiyi bu şekilde halledebilirsiniz. İkinci olarak Fundamentals var ve Bekir Avşar'ı kesinlikle unutmuyorsunuz. Şimdi geldik sözel derslere gençler. Tarihten Mehmet Celal Özyıldız gençler. Kısa, öz ve çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ramazan Yetkin'i de dinleyebilirsiniz ama Ramazan Yetkin'in videoları daha uzun olabiliyor. Bilginiz olsun. Coğrafyaya geldim. Coğrafyada bir numaralı dediğimiz Yavuz Tuna.
Daha sonra Coğrafya Cepte'yi dinleyebilirsiniz. Mehmet Eğit ve Bayram Meral'ı da unutmayalım tabii ki. Geldim şimdi Türkçe'ye. Derslerin babalarından bir tanesine. Benim hocam Kadir Hoca. Daha sonra Rüştü Hoca gençler ve son olarak da Önder Hoca'yı dinleyebilirsiniz. Felsefe grubunda yine geometride olduğu gibi maalesef fazla kanal tavsiyesinde bulunamayacağım. Hangi kanallar var? Çok güzel diyebileceğimiz kanallar. Benim hocam kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim ve sosyal hocamı da dinleyebilirsiniz. Gençler az önce dediğim gibi kendinize mutlaka bir kanal belirliyorsunuz ve programa göre, oradaki sıralamaya göre konuları yavaş yavaş bitirip daha sonra iki ve üç kaynaktan sorularınızı çözebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz gençler. Hangi konularla ilgili istediğinizi ve bu video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum gençler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın gençler. Hedeflerde buluşmak üzere.